Bu felaketi başımıza geldiği süreçte orada Cemal'i beklerken deprem bölgesinde hep oradan çıkacağı ile ilgili bir hayalimiz, umudumuz vardı. Maalesef olmadı. Takdiri ilahi tabii. Oğlu, eşi ve kayınvalidesiyle birlikte ebediyete göç etti. Cemal ama hep yüreğimizde yaşıyor. Bizim burada olmamız tabii ki önemli ve değerli ama her zaman bizimle birlikte olacak. Her zaman handbolün içinde olacak ki Cemal Kütahya Hatıra Ormanı ve Cemal Kütahya Kamp Eğitim Merkezi ile, ki özellikle Kamp Eğitim Merkezi'nde onun gibi milli takım sporcuları hep kamp yapacak ve umarım yeni Cemal'lerin yetişmesi için yeni sporculara ilham verecek. Arkadaşları, gençler, kardeşleri onun taşımaya çalıştığı, mücadelesini verdiği yürekli vatansever oyunuyla formasını terlettiği formayı terletmeye devam edecekler. Başımız sağ olsun. Aynı zamanda tabii ki depremde hayatını kaybeden tüm vatandaşlarımıza da Allah'tan rahmet, yakınlarına sabırlar diliyorum.
Yani inanın dünkü gibi acı çekiyoruz ve hiç geçmedi, hiç geçmeyecek. Sonsuza kadar da bu acı inanın ne unutacağız ne unutturacağız dediğiniz gibi hiç geçmeyecek. Yani içimiz hala yara bere dolu. Yani hem bulunmayan cenazelerimiz oldu, hem bu şekilde Çınar'ım, Cemal'im, Pelin'im. Yani hepsinin mekanı inşallah cennet olsun. Vallahi biz acı doluyuz yani. Kardeşi Gözde Kütahya Seyfullah şu an elinden gelen her şeyi yaptı zaten. Sağ olun Uğur Hocam, herkes elinden geleni yaptı. Kamp merkezleri, hatıra ormanları. Herkesin ayağına sağlık. Allah bin kere razı olsun herkesten. Bütün depremde yani yakınlarını kaybeden herkese de ben sabırlar diliyorum. Yani bizim nezdimizde hepsinin yani acı doluyuz ya. Allah'ım sabır versin.
El-Fatiha. Rabbimiz kabul buyursun.